Selam arkadaşlar, yeni videoda karşınızdayım. Evet, yeni rebirth'e hazırlık yapıyoruz.
Los Hotspotsitos.
Bir de
Quivioli Ameleon. Lucky Block.
ya Lucky Block çalma bak. Bu üçün bıraksın Las Trantos, bir de Las Trantos. Evet, bunları salsın bize. Başka diğer petleri veriyorum bak.
Lucky Block.
Frigo Camelo.
Frigo Camelo. Lionel Cactus. Rhino Tosterino.
Lucky Block.
Tik tak tak sahur vardı.
Frigo Camelo. Odin din din dun. Odin din din dun. Frigo Camelo. Odin din din dun. Odin din din dun. Odin din din dun.
Cappuccino Katili var. Abi T T T sahur yok. Sahur alalım mı?
Avocadini Guffo.
Bakırım ama.
T T T Sour. T T T Sour.
Bour.
Bito Bandito Tractorito.
Ya her şey alıyorlar ya. Ne yemiyorsunuz lan? Al lan sana.
Odin din din dun.
Al çal.
Los Primos.
Los Primos mu? Tukanı banana.
Cavallo Virtuoso.
Aha. Ee, bu
Los New My Hotspotsitos.
Rhino Tosterino.
bu bu her şeyi alıyoruz mu?
Statutino Libertino. Pipi Avocado. Borbaloni Lulli Struzzo Turbo tremila. Capitaco.
Her şeyi aldı. Bezimiz doldu ya yine.
La Supreme Combinazione.
Brainrot'tan Taco indeksi sayıldı mı ya acaba?
Tic Tac Sahur.
Bilmiyorum. Taco indeksi sayıldı mı? Tamam. Galiba sayılmadı yine.
Los Bombinitos.
Az kalsın Los Tranitos'u satıyordum ya.
Pipi Kiwi. Tirilicalica Tirilicalaco.
Ya base'i satma yok mu ya? Üst katları da bir silelim. Çünkü Yin Yang eventi aşırı fazla iyi petler.
Breste Patipum. Tetete Sahur.
La Grande Combination.
La grande combinazione.
Extinct var da.
Chimpanzini Spiderini.
Abi to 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 sahur bilmem şey geliyor. Aa, yer varmış.
Avocadini Antilopini. Tototo Sahur. Lucky Caramello Filtrello. Ciacheki.
Lucky Block'u alma bak.
Six seven.
O kadar izin veriyorum. İzin tik tak tak sahur var.
<gasps> Los Tranitos'u sattın insanlar.
Lucky Block. Capitaco.
O kadar mallık yapıyorlar ki ya. Los Tranitos'u sattım az önce. Çikleteriyanı alalım bir.
Esox Secola. La grande combinazione.
La Grande'yi al da.
Lucky Block.
Bak nasıl bir malsın ya sen. Nasıl bir malsın?
La Supreme Combinazione.
Lucky Block'u alma. Bak bezimi kilitlerim. Bak diğer brainrotlara da izin vermem. Adam ol. Bana da vurma. Sana hatta Yin Yang şaplağıyla vuracağım. Neredesin lan? Yin Yang şaplağıyla vuracağım. Ama başka server attı. Biz neyini sevmiyoruz ya bunun? Bizim şey Los Tranitos'a ihtiyacımız var ya. Şarpanı be.
Spioniro Golubiro.
Lucky Block çalmayın. Bak diğer bütün brainrotları veriyorum ya size.
La Carker Car Combinazione. Strawberrelli Flamingelli.
Bütün brainrotları adama verirsin. Adamlar çalmaz ya. Bak.
La Supreme Combinazione.
Hemen çal ya, La Supreme'i çal.
Tractoro Dinosauro.
Bana yardım edin ya. Petlerimizi silince zorluk çekiyorum.
Sammini Spiderini.
Siz de benim gerekli petlerimi çalışın. La Supreme'i çal, korkma. Uncle Sam vardı, bunlar vardı.
Mariachi Corazoni. Nuclearo Dinosauro. Nuclearo Dinosauro.
Bak etkinleştireceğim ben. Göreceksin.
Nuclearo Dinosauro.
Hmm. Ne malsın ya, gel benden çalsana ya. İndeks için al.
Trippi troppi troppa trippa.
İndeks. Allah Allah. İndeks için almama bile izin vermiyorlar. Bu arada bir şey diyeyim mi? Los Trantos gitti. Karkas kus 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 geldi kombinasyonu.
La Kramat Mama. La Carker Car Combinazione.
Tang tang tang.
Kus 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 kur kur kombinasyon, kombinasyonu geldi. Hep bizim Los Tranitos'a ihtiyacımız var acil. Lavakka da geliyor. Herhalde Los Tranitos gelir ya. Biraz alt katta yer açalım. Lucky Block'u açmak istemiyorum yani güncelleme.
Tortuginni Dragon Frutti. Garama and Madunda.
Lucky Block'a yeni Brainrot gelecek. Biraz base'im çok yin yang gibi duruyor ya. Bir indeksi bakalım. Artmış mı? İndeks fazla artmamış ya.
Yok yok. Her şey var ya base'imizde. İnsanlar çalmıyor. Aşağıdakiler çalarsa
La Carker Car Combinazione.
sinir olurum da. Aa, Los Santos mu Las mı? Los mu Las mı? Ses. Los mu Las mı Los mu Las mı? Ve Los Santos'umuz yeniden bize eşlik ediyor.
Lucky Block. Los Tralaleritos.
Arkadaşlar yani kaybettiğimizi base'imizi kilitleyelim mi ya her neyse.
Spaghetti Toaletti.
Spagetti'nin tuvaletinin nerede? Tung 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 Titos geldi.
Los Tung Tung Tungsitos.
Yani ne hareketler yapıyorsun ya boş boş. Hadi benim şaplam daha iyi ya bu. Şaplak dedim ya evet. Biraz yerde fazla tutsa da bu hepsinin
Los Tung Tung Tungsitos.
bu hepsinden daha iyi bu arada.
Berry Berry Bicus Dicus Bombicus.
Evet arkadaşlar bir kaç saat, bir üç saat buradayız ya resmen. Yeni video çekmek istiyorum. Minecraft videosu gelecek arkadaşlar. Ya Secret Lucky Block mu ya?
La Bananita Dolfinita.
Secret Lucky Block yani biliyorsunuz ki şey gelecek, Brainrot gelecek.
Six seven.
Secret Lucky Block mu? Gitti mi ya Lucky Block'larım gelince?
Six seven.
Allah sen belanı vermesin ya adam. Ay Allah belanı versin ya. Adama da vurulmuyor.
Nuclearo Dinosauro. Ballerino Lolo.
Bu arada üst katta bir brainrotlarımızı bizden bizden mi çaldı ya? Çalmadı bizden.
Lucky Block.
Ya bir bunun bu Lucky Block'u bırakmıyor musun ya? Vurma. Vurma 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 vurma. Çalacağım ama ben. Şurada nasıl vurulur ya?
Antonio.
Aha. Kovalıyor onu bir bomba. Koşturuyor.
Gorillo Watermelon Drill.
Gizli Lucky Block'u almamız lazım.
Lucky Block.
Lucky Block, Lucky Block. Hadi. Hı, Lucky Block. Hadi, hadi bırakır mısın? Hadi ne olur bırak, ne olur bırak. Bak, benim buna ihtiyacım var. Sen YouTuber değilsin, senin ihtiyacın yok. Para kasacaksan at Rebirth'e. Kas.
Los Crocodilitos.
Al. Galiba veriyor lan.
Pipi Potato.
Veriyor musun? Veriyor galiba. Lucky Block. Al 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 koştur koştur koştur. Vurma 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 vurma.
Sammini Spiderini.
Helal lan. Doğru insana vermişiz bunu. Lucky Block verdim.
Talpa di Ferro.
Rainbow Lucky Block.
Bir dakikası var. Evet. Bir dakika geçer gider ya. Video bitirince bir dakika geçer gider de. Yin Yang eventi yeniden başlarsa. Bu arada Yin Yang çarkından sonraki çıkacak eşyayı bilmiyoruz. Bir ona bakmayın. Bana çıktı çünkü bu eşya. Şaplak çıktı bana. Bir dakika. Dul dul dula bak lan, ne korkunç maymun lan.
Dul dul dul.
Bakalım bir. Burada hala şaplak gösteriyor. Ne? Saniye bir Q A. What? Bir Q A para var lan. Çarkta oha. Los Bros var.
Los Bros.
Los Bros'u alalım. Bizim base açık bu arada. Biraz daha Lucky Block alalım mı? Bence. Bu oha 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 bismillah. Bu ne lag lan? Hepsi de atamıyorum. Dur bir dakika ya. Lag fazlaydı arkadaşlar, bir dakika. Oyunu yeniden bağlıyorum şimdi. Lag biraz fazla lag vardı oyunda. Bir yeniden bağlanmayı deneyeceğim. Bir dakika. Neden olmuyor? Ah, arkadaşlar. Bantlar katıl dediğimizde oyun açılmıyor ya. Ne yapacağız? Açılmıyor. Dur bir dakika. Oyunlar aynısından bulursa girebiliriz oyuna. Ücretsiz bir brain rot çal oyunlarına. Aha. Böyle bir oyunda buldum da oyun açılmıyor. Bu arada özel sunucu da oluşturmuyor. Hı, ücretsiz. Ba bağlanmadı. Ne bağlanmadı hocam? İnternet var yani. Ya o zaman arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.